Running into you opened up my eyes.
yüzde yüz Türk markası, yüzde yüz Türk üretimi, yüzde yüz Türk beyni, yüz otuz sekiz çeşit şu anda ama daha kaç çeşit olur? Onları da ilerleyen bölümlerde, ilerleyen zamanlarda biz sizin için gelip göstereceğiz. Peki neyi anlatıyorum ben? Karakovan balına kadar yapabilen yüz otuz sekiz çeşit sabun üretimiyle şu anda yirmiye yakın ülkeye de ihraç edilen tamamen doğal Türk sabunlarını anlatıyorum. Son dönemde özellikle trend ve çok moda olan bir konu bu. Fakat Türkiye'de Ethem Erten tarafından bu kadar büyük çaplı geliştirilip bu kadar çok ürün yelpazesini tamamen Türk sermayesi ve tamamen Türk beyniyle beraber yapan tek yer Sabuncu Baba. Ta Yalova'ya geldik sizin için. Bunları görüntülemeye iki bin sekizden beri adım adım izliyoruz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
iki bin sekizden beri ailece hem dostluğunuzu hem başarılarınızı da gururla takip ediyoruz. yüz otuz sekiz çeşit kaç çeşide kadar gidecek?
Teşekkür ederiz. Ee, her şeyden önce e, sağ olun. E, şeref verdiniz, onur verdiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Vallahi e, yani kaç çeşit derken mesela ne kadar bitki ve meyve varsa onların sayısı diyelim ki üç yüz seksen bir, üç yüz seksen bir çeşit olacak inşallah.
Bin olur mu? Yapacağım diyor.
Her çeşidini sabunu yapacağız inşallah.
Şimdi ben çok sabun gördüm. Evet. Tabii hani işte yosunlusu, şunlusu, bunlusu ama karakovan sabunu da olur mu dedi, dedirtecek bir şey vardı. Karakovan sabunu da yaptınız. Şöyle göstereyim efendim. Karakovan sabunu mis gibi bal kokuyor ve gerçekten eğer sabun olduğunu söylemesem, bilmeseniz alıp elinizi ısırmaya kalkarsınız.
Karakovan e, peteğini arıların yapmış olduğu yoz petekler var.
Evet.
Her kovanda bir tane iki tane yoz petek çıkıyor. Yani beğenmiyorlar, onu bal yapmıyorlar. Dolayısıyla bu belki de çöpe gidecek vesaire. Biz onu alıyoruz, değerlendiriyoruz ve içerisinden çat pat bazen bal da çıkıyor. Yani gerçekten arının yapmış olduğu karakovandır ve onun da e, sabunudur.
Doğal yani, natürel.
Evet, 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 natural, evet.
Yani bu sentetik bir maddeyle karıştırılmış bir sabun değil.
Hayır, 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 hayır.
Peki Ethem abi nereden çıktı? Hani bu sabun hikayesi nasıl başladı? Böyle bu kadar çok gelişti. Nasıl buralara geldi? E, tamam sabun yapılır, beş çeşit, on çeşit sabun.
Evet.
Kaliteli sabun firmaları da var. Ama sizin bu artık böyle sabun hani yapmaktan ziyade bir fanteziye dönüşmüş ve e, arkasından da ciddi bir başarı gelmiş.
Eyvallah yani.
Bugün Orta Doğu'da, Avrupa'nın bazı kesimlerinde, bazı ülkelerinde ciddi anlamda tanınıyorsunuz.
Şimdi e, biz ta doksan dört yılında ilk sabunu başlarken dedik ki zeytinyağlı sabun yapalım. Ve ben gittim aktara oradan e, Bitki yağları aldım, ısırgan yağı aldım, işte defne yağı aldım e, ve muhtelif yağlar aldım. Ve hanımla beraber e, çıktık yola doksan dört senesinde. Dedim ki zeytinyağlı sabun zaten piyasada var olan bir sabun. Biz de onun içerisine biraz ısırgan yağı ilave edelim. Biraz defne yağı ilave edelim. Biraz susam yağı ilave edelim. Hiç olmazsa bitkili sabun olsun diye yola çıktık ve gele gele de şimdi bu noktaya geldik. Mesela e, X bir ürün diyelim ki içerisinde defne. Defnenin yaprağı var. X bir ürün diyelim mesela şu. E, çam. Çamın yaprağını görüyoruz içerisinde bunu yani. Elimizden geldikçe.
İlginç sabunlar var. Ben mesela bir tane daha göstereyim burada. Arka tarafı lift. Gökhan şöyle bakarsan, yaklaşabilirsen şöyle arka tarafı lift, ön tarafı sabun. Böyle çok sık göremeyeceğiniz enteresan bir ürün ve bunun şöyle bakalım. Arka tarafı lift, ön tarafı sabun. Çok da güzel bir kokusu var. Üstünde de bir böyle doğal ipten bir tutacak. Bu neli sabun?
Bu da e, lifli, bu kabak lifidir bu. E, şu kabak lifinden var onun içerisinde. Bu kabak lifleri de toprakta yetişen kabak lifidir. Yapay bir şey değildir bunlar. Bilakis insan bunu kullandığı zaman ancak anlar kalitesinin değerini.
Peki e, Ethem abi nasıl bunları tasarlıyorsun?
Evet.
Nasıl yapıyorsun? Yani e, oturup akşam düşünüyor musun? Ben bugün kabak lifli sabun yapayım diyorsun. Yarın kabak lifli sabunu mu üretmeye çalışıyorsun? Nasıl oluşuyor bunlar? Bir reçeteye göre mi gidiyorsun?
Evet.
Yoksa hani dışarıdan gelen taleplere göre mi? Nasıl bir e, üretim prosedüründe nasıl oluşturuyorsun bunları?
Şimdi e, bir müşterimiz diyor ki e, bir yerden duymuş meşe sabunu diyormuş ki şöyle rahatsızlıklara iyi gelir diyormuş. Bize diyor ki meşe sabunu var mı sizde, üretir misiniz? Biz de diyoruz ki eyvallah üretiriz. Üretiyoruz, gönderiyoruz ve diyor ki ya nasıl ürettiniz? Diyor ki kardeşim meşe ağacını gittik, yaprağını aldık, kabuğunu aldık, onu değerlendirdik, ezdik, sabun yaptık, size gönderdik. Bir, bir nevi gübre olabilecek, toprağın içerisine karışabilecek yaprakları da bu şekliyle değerlendirmiş olduk. Yani bizim ülkemiz bitki cennetidir. Biz, biz bu yönüyle burada belki dünya pazarına adayız inşallah. Dünyada insanların yaşamış olduğu her yere inşallah sabunlarımızı ulaştırmaya adayız. Ve burada e, ülkemizdeki milli kaynaklarımızın değerlendirmesi çok mühim bu arada yani. Yani dener ya Yunus Emre Hazretleri, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Yani bizde bir şey yok. Gerçekten her şey ondan. Fikir veren de o, yapan da yaptıran da o. Biz sadece vesileyiz ama bizde ihlas var, samimiyet var. Yani e, gerisi e, oluyor kendiliğinden.
Peki şimdi diyelim ki özellikle Avrupa bu konuda bu konuya çok düşkün, temizliğine önem veren ülkeler arasında Avrupa vatandaşları ilk sıralarda geliyor. Ee, sabunla ilgili de tabii onların da böyle hep e, belki de hayal ettikleri ama arayıp bulamadıkları ürünler arasında sizin yaptığınız ürünler. Avrupa'ya ihracat ne durumda? Avrupa'dan bu konuya ilgili rağbet var mı? Ya da siz bizim programımız aracılığıyla hem duyurmuş olalım Avrupa'daki vatandaşlarımıza ve bu konuya ilgisini çekeceklere, size ulaşmaları konusunda bir sıkıntı var mı?
Yok, bize e, ulaşıyorlar Allah'a çok şükür. Bir bakmışsınız ki kişi diyor ki işte ben efendim Finlandiya'dan geliyorum. Randevulaşıyoruz, geliyor. Birisi diyor ki işte ben A B D'den geleceğim diyor. Distribütörlük verirseniz A B D'ye diyor. Ama tek şartım var ha diyor. İşte Amerika'ya bizden başkasını sabun vermezseniz alırız diyor. Biz de eyvallah diyoruz. Bu arada Avrupa'da şu anda e, oluşum aşamasında olan e, görüştüğümüz işte Almanya'da olsun, işte Fransa'da olsun, e, Hollanda'da olsun, İsveç'te olsun, e, İngiltere'de olsun.
Belçika'da, İsviçre'de.
Yani buralarda görüşmelerimiz var şu anda. Yani görüşme aşamasındayız. İnşallah e, oralarda da ciddi ciddi distribütörlüklerimiz olacak. Tabii ki bizim e, en birinci özelliklerinden birisi sabunlarımızın, e, bunu üzerine vurgulamak istiyorum ben müsaadenizle burada. Yani göz yakmıyor bizim ürünlerimiz. Göz yakmadığı için bugün bebelere dahi çok güzel rahatlıkla e, kullanılabiliyor. Artı bizim hiçbir ürünümüz görselliği vardır eyvallah. Ancak görsel olarak üretmiyoruz. Hiçbir ürünümüz görsellikle alakası yoktur. Yani hepsi kullanım amaçlıdır. Aynı zamanda da görseldir tabii ki. Süs eşyası değildir. Hiçbir ürünümüz bizim süs amaçlı üretilmemiştir. Hepsi birebir insanlarımız kullansın amacıyla üretmişiktir. E tabii ki bugün e, günlük kullanım, yani günlük kullanım için herkes kullanılabilir. Hemen hemen tüm ciltlere uygundur bizim ürünlerimiz. Yani e, ortak içerikleri zaten birbirine çok yakındır burada. Sadece efendim işte neymiş? E, çilekli ürün farklıdır çilek severlere. Çamlı ürün farklıdır çamlı severlere. Yani bunlar e, kendi aralarında ayrılmaktadır. Çok büyük bir ağım şahım farklılıkları yoktur. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği ürünlerdir.
Ben burada görüyorum mesela muzlu sabun gördüm.
Eyvallah.
Çilekli sabun gördüm. Evet. Limonlu sabun gördüm. Çikolatalı sabun gördüm.
Evet. Evet.
Ondan sonra çamlı sabun gördüm. Kakaolu sabun gördüm. Ee, papatyalı sabun gördüm.
Evet.